Başak Burcu terapiste giderse terapide ne anlatır onu konuşuyoruz bu videoda. Başak Burcu terapiye gider ama önce şöyle bir etrafı tarar. Bu odada bir şey eksik. Şurası biraz tozlu galiba. Oturur ama zihni çoktan her yeri analiz etmeye başlamıştır bile. Şimdi ben bir şey sormak istiyorum ama önce birkaç şey söylemem lazım terapist hanım size. Geçmişi anlatmadan olmaz çünkü o olay şuraya bağlanacak. Ben bir dosya hazırladım zaten kronolojik <laughs> sırayla size. Kendimle ilgili farkındalığım çok yüksek. Belki biraz fazla yüksek. Yani analiz etmeyi seviyorum çünkü.
Dünyayı kıyametten kurtaracak akla sahibim. Akıl zenginiyim.
Sürekli düşünüyorum. Düşündükçe düzelteceğimi sanıyorum ama yoruluyorum artık. Her şey kontrolümde olmalı benim. Çünkü yağ gibi akan şeylerin arkasında hep gizli bir kriz vardır. Biliyorum. Duygularımı da biliyorum. Onlar sistem dışı, beni yavaşlatıyor, o yüzden kabul etmiyorum. Duygularımı kontrol altına almadığımda içimde bir başarısızlık hissi de çıkıyor. Her şeyin farkındayım ama bunu da çözebilirim. Yani belki çözerim, işte biraz yardım alarak, belki işte onun için geldim size. Sevgili Başak, kontrol etmek tabii ki güvenli bir şeydir ama çok yorucudur. Duygular kusur değildir. İnsanca varoluşun simgesidir. Ve en önemlisi kendini düzeltmeye değil, kendini sevmeye ve kendini hissetmeye ihtiyacın var.